Spin Matrix'i böyle aşağı doğru atıyorsun. Ya adam buradan yumruk atsa suratını yiyeceksin oğlum. Surata doğru atacaksın böyle surat hizasında. Videomuzu izleyen çoğunluk %70 kesimin kanalımıza henüz abone olmadığını görüyoruz. Yaparsan güzel olacak. Boran olduğun yerde bu. Devam. Boran köşeden çıkman lazım. Sana pres yapıyor. Alın size çok güzel bir ders arkadaşlar. Güzel ikinci round olmadı mı ya? Oha. Olduğun yerde yumruk at. Uzun süreden beri sizlerin karşısına VC videosuyla gelemiyorduk. Çok yoğun bir maç sürecinden geçtik. Bir yanımda Keçiören Gettosu'ndan Batuhan Sekban, bir yanımda da Keçiören Fetih Spor Akademisi'nin Boran Güleryüz. İkisi de Keçiörenli ama biri daha çok Getto'da daha fazla takılıyor. Diğeri de spor salonunda daha fazla takılıyor. Batuhan da yavaş yavaş artık Getto'da, mahallede değil de salonumuzda antrenmanda vakit geçiriyor. Buradan da çıkmayacak. Ha? İnşallah diyelim. Evet. Denk bir maç. Ghetto vs profesyonel dövüşçü. Profesyonel kariyerim var sonuçta. Kaç kilosun?
86.
86 sen? 82, hadi 83'te yemek ile halim. Bence çok güzel bir denk maç olacak. Maça geçmeden önce kanalımıza abone olursanız sevinirim. Videomuzu izleyen çoğunluk %70 kesimin kanalımıza henüz abone olmadığını görüyoruz. Onlar da kanalımıza abone olursa 10.000 kaldı 100.000 abone olmasına. 100.000 abone oluruz. Bizi de mutlu edersiniz. Emek veriyoruz. Abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Gelin bir face to face. Maça başlamadan önce sizce maçı kim kazanacak? Alta yorumlara belirtebilir misiniz? Bakalım tahmin edebilecek misiniz? 1,5 dakikadan 3 roundluk bir kickbox K1 maçı. Hazır. Fight. Stop. Stop. Ayrıl. Break. Sarılmak yok oğlum. Clinch yok. Panik yapma. Batuhan gelen tekne. Batuhan mesafe ayarlarsan güzel olacak. Haydi haydi sen bastır hadi. Doldur onu işte. Boşa çıkarttın ne güzel. Hemen gönder sağ direğe. Niye? Break. Hemen ayrıl başla. Devam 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 devam.
<laughs> Spin back'isi yanlış atıyorsun. Aferin Batu. Aferin lan Sekban. Son 5. Batu, Batu devam Batu. Devam. Stop. Aferin sana. Ghetto gettoluğunu gösteriyor. Fitesi ileriye takıyor. Harbi saldırıyor. Aferin. Böyle boşa çıkartıyorsun ya. Çekinme, gönder yumruğunu, gönder tekmeni. Aferin sana. Evet tabi ne kadar ghetto saldırsa da aralarda çok güzel dizler vurdu Boran. Aferin. Spin back'si böyle aşağı doğru atıyorsun. Ya adam buradan yumruk atsa suratını yiyeceksin. Oğlum surata doğru atacaksın böyle surat hizasında. Güzel. İkinci round için. Hazır. Dur lan dur ana. Evet bu arada ilk round sizce arkadaşlar kimin? Yorumlara belirtebilirsiniz. Videoyu şu anda izliyorsanız sadece sizden bir şey yapmanızı isteyeceğim. Videoyu like atmanızı. Teşekkür ettim. Hazır. Fight. Ghetto Man low kick uzatıyor fight demede. Boran olduğun yerde bu. Devam. Break. Boran köşeden çıkman lazım. Sana pres yapıyor. Clinch yok. Batu. Devam, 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 devam. Oha. Batu ne yapıyorsun? Batu bütün tuşlara basıyorsun Batu. Aferin. Mesafeyi iyi ayarla Boran. Batu aynı şekilde devam oğlum. Kaldır elleri. Olduğun yerde yumruk at. Olduğun yerde tekme at. Kaldır elleri, düşmesin kollar. Hop doldur şunu. Break, ayrıl. 10 saniye, 10 saniye, 10 saniye. Adam. Stop. Ayrıl. Ayrıl, ayrıl. Gel ortaya. 5 saniyeniz var. Oğlum düzgün. Fight. Stop. Güzel ikinci round olmadı mı ya? Yani güzel bir ikinci round oldu. Aferin. Batu aferin. Hemen bir su verin. Ya bir yerde ikinci round'un bir yerinde arkada güldüğüm çıkıyorsa arkadaşlar. Batuhan'la Boran kırışma yaptı. Masar buradan yere düştü. <laughs> Masar orada düştün mü? <laughs> Üçüncü round için hazır mıyız? Sizler de hazırsanız o zaman fight.
Çıkman lazım. Break. Maç ortaya al. Devam. Aferin. Batuhan aferin oğlum. Hadi bakalım. Çok harika bir şey yaptım. Video sonunda söyleyeceğim. Aferin sana Batu. Batuhan kaldır elleri. Kalmadı bir şey. 20 saniye var. Son 10 saniye. Batu son 10 saniye. Son 10 saniye Batuhan. Çek gömü vur. Devam. Stop. Stop. Yeter. Ya çok güzel dövüştüler ya. Batuhan harbi Keçiören Göttosu gibi dövüştü. Fitesi taktı ileri. Allah ne verdiyse vurdu. Daha yeni 3. roundda dedim ki çok güzel bir şey yaptım Batuhan söyleyeceğim dedi. Arkadaşlar ne yaptı biliyorsunuz mu? Her zaman sporcularıma söylediğim şeyi yaptı. Size de söylüyorum. Boran ona 1-2 diye bir teknik attı yani böyle middle high kick gibi düşünün. Yani çift tekme attı sağlı sollu. Aynısını denedi. Arkadaşlar yapmanız gereken budur. Sparringlerin amacı budur. Sparring yapıyorsun. Adam örnek veriyorum sana blok çekti, tekme vurdu. Bunu senin çalışmamasındır. İşte orada öğreneceksin. Adam bana böyle bir şey vurdu. Hemen sen de blok çekip tekme vuracaksın. Ya da adam ne yaptı böyle boşa çıkarttı, aparkat mı vurdu? Bir vurdu bir daha vurdu. Lan bu teknik nasılmış diyeceksin. İşte orada deneyeceksin. Ha yapamadın mı? Hani vücudun buna müsaade etmedi teknik kapasite olarak. İşte bu tekniği bu sefer gireceksin, torbada deneyeceksin. Darbe yastığında deneyeceksin. Ve bu şekilde gelişeceksiniz. Alın size çok güzel bir ders arkadaşlar. Batuhan gel. Batuhan'ın teknik kapasitesi çok yüksek değil. Gel oğlum. Yani yumrukları görmüşsünüz dağınık çıkıyor ama gördüğünüz gibi dövüşüyor, yüreği var. Mesela bazen tutuyor, orada kalıyor eli. İşte bu teknik kapasitesinden dolayı. Ama daha böyle düzenli idman yapar, kendini bu işe verirse bu böyle tekmeyi tutuyorsun ya. İşte bırakıp yumrukla vurabilirsin. Bunu çok tekrarla geliştireceğiz. Çok güzel dövüştün, aferin.
Sağ olun hocam.
Seni de tebrik ederim. Güzel dövüştün. Şimdi Batuhan'ın presi Boran'ı bozdu arkadaşlar. Şunu unutmayın arkadaşlar. Güç tekniği bozar, her şeyi bozar. Üçüncü roundda zaten nefes nefese kaldı, görüyorsunuz. Bir ara ıhlamalar sesi geliyordu. Ama ona rağmen çok güzel dövüştü. Sizce maçı kim kazandı? Bunu yorumlara belirtebilirsiniz. İkisine de çok teşekkür ediyorum. Söz hakkı vermiyorum. Çünkü nefes nefese konuşacağını zannetmiyorum ama bir şey demek istersen.
Sağ olun hocam.
Ne demek? Aferin. Evet arkadaşlar, videomuza like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.